Kerem, konuşmamız lazım.
Evet lazım.
Tamam anlatın. Yalnız çabuk olun. Çok işim var.
Arkadaşlar, bakın elimde ne var. Bu bir tahlil raporu. Buyurun siz de göz gezdirin. Çay ocağındaki bütün ürünleri tahlile yollamıştım. Ve çıkan sonuç gerçekten çok ilginç. Glutensiz diye satılan ürünlerin hepsi glutenli. Chia tohumu, kara buğday, laktozsuz süt bunların hepsi birer yalan. Ve bütün ürünler bildiğiniz un ve sütten yapılmış.
Gluten mi yedik şimdi?
Şekerli olanlar da organik hurmayla değil, şeker şurubuyla yapılmıştır kesin.
Yok ya. Vallahi şurup murup yok. Vallahi şurup murup yok. Ya biz hakiki toz şekerle yaptık yani. Vallahi şurup yok ya, yemin ederim yok.
Kerem Bey, şu an sanırım tek yapılması gerekeni biliyorsunuzdur.
Evet, şu an yapılması gereken tek bir şey var. Ama onun da zamanı bence geldi de geçiyor bile, değil mi Kerem Bey?
Erkut Bey, bu yaptığınız kabul edilemez. İşinize son verildi.
Puh ulan yazıklar olsun be! Yazıklar olsun lan emeklerime! Puh hepinize be! Ya ben sana sormadım mı? Sen glutensiz niye istiyorsun? Çölyak hastası mısın dedim. Sen bana ne dedin? Yok demedim mi? Sen löp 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 götürmüyor muydun o kekleri? Ya burada hiçbirinizin ne glutene ne laktoza alerjisi yok. Var ya hepiniz iki yüzlüsünüz ha, iki yüzlüsünüz. Ne oldu? O beyaz unları yediğinizde incileriniz mi döküldü? Allah Allah ya! Allah Allah! Siz var ya beyaz yakalı falan değilsiniz. O boynunuzdaki zincir zincir! Zincirli! Puh! Hadi ben gidiyorum, eyvallah.
Bu gece bir işiniz yoktur umarım.
Efendim?
Bu gece diyorum, umarım bir planınız yoktur. Gece mesai yapmamız gerekecek de.
Hayır, gece mesaiye birlikte mi kalacağız Sırma Hanım? Bana niye söylüyorsunuz?
Yanlış anlamayın diye, aklınıza başka bir şey gelmesin diye.
Sırma Hanım, size bir şey soracağım. Hani küçükken film izleriz ve orada karakterlere özeniriz ya. Özendiğimiz bazı karakterler olur. Siz acaba kötü karakterlere çok mu özendiniz? Sadece merak ettim.
Ben çocukken karakterleri iyi ya da kötü olarak ayırmazdım. Başarılı olanlar ve başarılı olamayanlar olarak ayırırdım. Ve başarılı olanlara özenirdim. Yani şu hayatta tuttuğunu koparanlara, isteğine sahip olanlara.
O zaman akşam mesainizde size başarılar dilerim.
Heh Kerem.
Hallettin mi işi?
Ha yok, ben başka bir şey için geldim. Bu bizim ustabaşını hatırlar mısın, Zeki Usta?
Evet, Zeki Usta iki sene önce emekli oldu. Ne oldu?
Aynen. Şimdi bu babam ilk üretim yaptığı yıllarda bir hata yapmış. Bütün makineler arızalanmış filan. E, ama babam affetmiş sonra. E, yıllarca en güvendiğimiz adam oydu değil mi bizim?
Oydu.
Heh, işte bu Erkut da bir cahillik yapmış. Ama çalışkan çocuk. Yani sen onu kovmasaydın da böyle bir uyarı filan verseydin.
Abi Allah aşkına ne diyorsun ya? Ben burada şirketin en önemli meseleleriyle uğraşıyorum. Sen bana çay poğaça diyorsun. Gözünü seveyim. Ne?
Bro ben biraz dışarı çıkıyorum ya. Bir kafam bulanık, bir hava alıp geleceğim.
Hayır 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 hiçbir yere gitmiyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun. Ya arkadaş bir oturun şey yapın. Ben mi çalışıyorum bu şirkete tek başıma? Birinizin canı sıkkın gitmek ister. Biriniz çay poğaça derdinde. Bir faydanız olsun şirkete ya. Bu nedir abi?
Ben anlamadım, biz ne çalışacağız?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?